Evet, %10'u Abdullah geçmiş. Hasan da %10'u geçmiş. İkisi de %10'dan fazla. Evet. Abdullah %20'yi geçmiş. Hasan geçmiş mi? Onu öğreneceğiz. Hasan da geçmiş. İkisi de %20'den fazla oya sahip. Bakalım kim kazanacak? O Ses Türkiye'nin şampiyonu kim olacak? Abdullah mı Hasan mı? Abdullah %25'i geçmiş. Evet, Hasan geçti mi %25'i? Bakalım Hasan %25'i geçti mi? O da geçmiş. Evet, ikisi de %25'i geçmiş. Şampiyon kim olacak? O Ses Türkiye'nin şampiyonu kim olacak? Bu sezonu kim birinci olarak bitirecek? Türkiye'nin O Sesi kim olacak? %30'u geçmiş Abdullah. Abdullah %30'u geçmiş. Evet, tebrik ediyoruz. En az %30 oy almış. Hasan geçebilecek mi? Hasan %30'u geçebilecek mi? Evet, Abdullah geçti. Hasan da geçti. İkisi de %30'u geçti. Abdullah %35'i geçebilecek mi bakalım? Oy yüzdesi kaç olacak? Kim şampiyon olacak? Evet. Abdullah geçti. Evet, Abdullah geçti. Hasan %35'i geçmiş mi? Bu sorunun cevabını alacağız. O sesi kim kazanacak? Evet, sezonun şampiyonu belli oluyor. Hasan da geçti. Evet. İki tarafta %35'ten fazla almış. Evet. %40'ı geçecek mi Abdullah? Evet, ikisi de %35'ten fazla almış. %40'ı Abdullah geçecek mi? Bu sorunun cevabını öğreneceğiz. %40'ı geçecek mi Abdullah? Şampiyon kim olacak? O Ses Türkiye kim kazanacak?
Hasan kazanıyor. Hasan kazanıyor. Hasan kazanıyor. %62. O Ses Türkiye'yi Hasan kazanıyor. O Ses Türkiye şampiyonu Hasan. Evet. Hasan Türkiye'nin o sesi oluyor. Evet. Sezonu birincilikle bitiriyor.